Size şimdi kullandığım bir tane tırı göstereceğim. Bu D A F'ımız D A F X F dört yüz altmış beygirlik. Böyle kapıyı açıyoruz. üç basamaklı. Bizim diğer araba dört basamaklı. Hemen içini göstereyim. Ah, kapımızı kapatak. Evet, D A F. Bunun içi böyle. Buraya genelde mikrodalga koyuyorlar. İşte buraya eşyaları koyuyorlar insanlar. Yatağı burası. Bu üst yatak, genelde kimse oturmaz. Yatma, yatmaz burada. Bir de orası var. Şimdi gelelim diğer tırımıza. Bu da diğer aracımız Mercedes. iki bin on altı plaka. Evet, araca giriyoruz. Dediğim gibi bunda dört tane merdiven var. Bundan çıkmak bile spor. Ay. Evet. Bu biraz daha geniş. Bakın burası bak dümdüz. Yatak burası. Üstte işte kalan arkadaş şoför bunda kalıyor. Eşyalar burada. Mikrodalgası var. Eşyalar burada. Hani anahtarı da bu. Göstereyim. Yani araç bu. Start stoplu bu. Diğer D A F, öndeki D A F öyle değil.